Merhaba, bugün yanımda arkadaşım da var. Deniz değil bu arada. Deniz şurada. Arkadaşlar bugün yamaça kışkırtma yapacağız. Evet, şu an durun bir dakika. Yamaç şu an nerede? Bakın nasıl göstereceğim. Evet, Yamaç beyefendi burada kendisi. Tamam. Bugün arkadaşlar şimdi ne yapacağız biz? Şimdi ilk şeyimizi yapalım.
İlk
Arkadaşlar şu an Yamaç bu arada senin tabletini kırdık. Tüm oyunlarını sildik. Tüm oyunlarını sildik bu arada Yamaç.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Anahtarı anahtarı aldım.
Tüm oyunlarını sildik.
Gerçekten mi?
Tüm oyunlarını sildik.
Evet. Gelin lan. Gelin lan.
Yamaç kaç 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 kaç
Size baksana keseceğim o.
kaç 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 kaç. Keseceğim falan dedi. Arkadaşlar Yamaç şu an beyefendi orada. Gösteremedim. Çok fena arkadaşlar. Allah Arkadaşlar.
Video kısa olmasın he.
Allah. Arkadaşlar.
Yavaş sana dur. Dur çok önemli bir şey diyeceğim.
Dur dur.
Hayır.
Dur Yamaç çok önemli.
Dur dur dur.
Dur dur Yamaç çok önemli dur.
Dur ne diyeceğim kanka? Bisikletim mi? Bisikletim vardı ya senin.
Dur.
Yani eski bisikletin. Hani ona yok eski.
Yeşil mi? Ne diyecek?
Eski. İkisi zaten yeşil.
Kırmızı mı?
Ya yok hani vardı ya eski bisikletim vardı ya küçük.
Göstereyim.
Küçük vardı ya.
Göstereyim onları. Buradaki mi?
Hayır ya öbür evdeki küçük.
Nasıl göstereceğim?
Bugün hani yolda sürdüğüm bisiklet vardı ya.
He tamam.
Ha, ona ben hani sen çok istediğim bir şey vardı ya.
Biliyorum. Biliyorum, bana yaz yapıştırdım.
Hayır.
Ha.
Sen he, bir gitsene. Bir gidin. Gel bana söyle.
Gel gel gel. Aç şuradan aşağı aç.
Evet arkadaşlar şu an vuruyor kapıyı.
Deniz yanımda arkadaşlar. Arkadaşlar çok fena kışkırtma çektik. Çok fena. Kışkırtma demek.
Bununla. Herkes.
Kapıya vuruyor.
Evet. Yo.
Kaç.
Kaç kaç kaç. Oğlum. Allah belanı.
Yamacı çek, yamacı çek, yamacı çek.
Arkadaşlar.
Kışkırtma yapıyoruz değil mi?
Hayır ne alaka? Yamaç beyefendi. Kameraya selam ver. Yamaç beyefendi. Yamaç. Yamaç yapma yamaç. Yapma lütfen.
Yamaç var ya, sen harbi kullanıyor musun?
Evet. Onu sildi. Kazım Usta ikinci bölümü de sildi.
Yamaç. Yamaç dur dur.
Kazım Usta'yı da sildik.
İkinci bölüm vardı ya. YouTube'u. Hepsini sildi.
YouTube'u da sildik.
Vallahi.
Çok fena.
Ben böyle bir şey nasıl?
YouTube'u da sildik.
Çabuk kanka, ben istiyorum. Kapıyı kilitlemeye hazır olun.
Lan Allah. Oğlum çok yazık oldu ya.
Ne ya?
Ah be. Üzüldüm lan.
Aha üzüldüm.
Oh, çok üzüldüm lan. Orada şaka yapmıyorum, harbi üzüldüm.
Kanka hazırım.
Yalan mı? Hey üzüldün üzüldün. Tipinden belli oldu.
<laughs> Çok üzüldüm. Lan ne yapıyor lan?
Arkadaşlar çeksene onları.
Hatta çek çek çek. Hatta arkadaşlar tekerleğini de kırdım.
Dövüyor. Arkadaşlar dövüyor. Dövüyor. Aa bana vurdu. Bana vurdu. Yavaş senin yatağını osurup kırmışlar.
Isıracak, ısıracak.
Yamaç senin yatağının ben vidalarını söktüm.
Yavaş bu arada Yavaş bu arada ada senin yatağını.
Senin yatağına arabalı yatağın vardı ya, onun vidalarını söktüm ben. Kırdım.
O bize değil.
Hatta bir şey değil mi?
Şimdi boş ver.
Yamaç sen buraya gelirken var ya.
Senin bilgisayarını kıracağım ben.
Bu arada senin piyanonu Bu arada ada var ya senin yatağını osurup kırmış.
Lan o ikimizin lan bana ne?
<laughs> Vurma, vurma, dur, vurma.
Lan vurur, vallahi vurur.
Vallahi vuracağım.
Kaç, kaç, kaç. Arkadaşlar çok kamerayı gösteremiyorum.
Ama açın açın, benim benim benim.
Şey bu da iyi.
Arkadaşlar çok fena.
Arkadaşlar Arkadaşlar denize de bu ikimiz de denize de kışkırtma yapacağız.
Dur lan dur.
Biz burada şey yaptık. Okey.
Okey. Denize de yapacağız arkadaşlar.
Onu buraya kilitleyeceğiz.
Oğlum yapma lan, hayır ya. Oğlum denize yapmayalım, denize yapmayalım. Lan yavaş! Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar Yamaç beyefendi oraya kilitledik.
Arkadaşlar çok iyi değil mi?
Adı orada onu oraya kilitledi arkadaşlar.
Kışkırtma.
Kışkırtma çok komik oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar daha yeni başlıyor. <laughs>
<laughs> Daha yeni başlıyor.
Ağlıyor ağlıyor.
Gel ağlıyor ağlıyor. Ağlıyor. Gir içeri gir. Gel gel. Çek çek çek.
Şey duruyor.
Hayır hayır. Çık, ben onun yerini ayarlarım. Arkadaşlar bu videonun da bir sonuna geldik. Çok uzatmadan kapatıyoruz.